Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Akasa markasının Viper serisinden 14 santim bir fanını tanıtacağız. Ancak bu fan sıradan bir fan değil. Daha önceki videomuzda tanıttığımız 12 santim ve 14 santim standart Viper fanlarda arkadaşlar normal fanlara göre özel bir kanat yapısı ve hydrodynamic bearing teknolojisiyle sürekli akışkanlığı korunan bir göbek yapısı, dolayısıyla minimum sürtünme ve düşük ses vardı. Bu fanda da bu özellikler geçerli. Yani S-Flow kanatlar, Super Silent dediği ultra sessiz tasarım ve altta da arkadaşlar 7 desibel gibi düşük bir ses olduğu küçük bir yazıyla belirtilmiş ve titreşime karşı engelleyen silikon vidaları var. Şimdi fanı çıkaracağız ve en önemli teknik özelliğini arkadaşlar sizinle birlikte yakından bakacağız. Bu fan 14 santim olarak geçiyor. Kutusunu şu şekilde kenara koyalım. Bu fan arkadaşlar 14 santim olarak geçiyor. PWM bir fan. Dolayısıyla otomatik hız kontrolü var. Şimdi fanın diğer fanlardan ayrılan özelliği silikon vidaları da arkadaşlar daha önceki videomuzda anlatmıştık. O yüzden ona da değinmiyoruz. Bu video kısa olsun diye. Viper'ın buradaki en önemli özelliği bu fanın göbeği 14 santim ancak çerçevesi 12 santim yuvalara takılabiliyor. Dolayısıyla eğer kasanızda daha fazla hava akımı istiyorsanız ve sadece 12 santimlik yuvaya sahipseniz bu fanı takarak 12 santimlik bir yuvaya, yani bu vida delikleri 12 santimle uyumlu olduğu için 14 santim fan takabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Akasa'nın bu fanının özelliği 14 santim bir fanı 12 santim yuvaya ince çerçevesi sayesinde takabilir hale size bir avantaj olarak sağlaması. Fanın yandan gördüğünüz gibi arkadaşlar kalınlığı şu şekilde. PWM kablosunun etrafı diğer Viper serisi fanlarda olduğu gibi kılıflı. Dolayısıyla kasa içi hava akımına olumsuz bir etki yapmıyor. Akasa Viper'ın FN073 kodlu 14 santim iç yapı ve 12 santim dış bağlantı yuvalarına sahip olan fanı 12 santim fan yuvasında inanılmaz bir hava akımı yakalıyorsunuz. 109.55 CFM değeri var tam olarak nitelendirecek olursak. Aynı zamanda fanın dip sesinin, yani minimum sesinin de 7 desibel olduğunu düşünürseniz, eğer sessiz bir fan arıyorsanız ve kasanızda 12 santim yuvalar varsa kesinlikle Akasa Viper'ın bu 14 santim fanını gözden geçirmenizi ve detaylı açıklamasını sitemizden okumanızı tavsiye ediyoruz. Bu videomuzda sizlere 12 santim yuvaya sığabilen 14 santim Akasa'nın Viper serisi ultra sessiz fanını tanıttık. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de tekrar görüşmek üzere.